Sen kolay gelsin. E sana zahmet.
Evet.
Fıstığın kilosu bir buçuk milyar oldu da biraz az dökersen.
Çalışma.
Tamam baba, tamam tamam tamam. Tamam baba, ben bir şey demedim, kusura bakma. Ben bir şey demedim, devam et. Ustam sade yağın tenekesi de on dört bin lira oldu ha. Sana ona ya tamam baba tamam, ben bir şey demedim, tamam çalış. Tenekesi on dört bin lira oldu, sen çalış baba. Ustam kaymağı biraz az kullansan üç yüz elli lira oldu kilosu vallahi.
Ben bu şartlar altında çalışamam.
Lan çalışmıyorsan çalışma. Yürü git. Yürü. Vallahi bu şartlar altında çalışmayacağım çalışmayacağım. Vallahi. Ustaya bir şey denilmiyor şimdiki zamane ustalarına. O böyleymiş, bu böyleymiş. En ufak bir şeyde yok bırakır giderim, yok ne yapar. La gidersen git baba, gidersen git. Bize ne olmuş? La ma dert mi gelmiş bize? He? La ma dert mi gelmiş bize? Saygılar, iş başa düştü baba.